Geldik 6. sorumuza. Diyor ki sabit hızla koşan bir koşucu yarışa başlayıp 19 saniye koştuktan sonra kalan yol koşucunun ilk 8 saniyede aldığı yolun 2 katıdır. Buna göre bu koşucu yarışı kaç saniyede tamamlamıştır diye sormuş. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle bir yöntem izleyelim. Bu koşucu ilk 8 saniyede buradan buraya kadar gelsin arkadaşlar. Burası ilk 8 saniye olsun. Ve ilk 8 saniyede arkadaşlar x metre yol almış olsun. O halde 19 saniye koştuktan sonra arkadaşlar bu ilk 8 saniye ne diyordu? 19 saniye koşması için şurası da 19 saniye olsun. Olayımızı şöyle düşünelim. 19 saniye koştuktan sonra kalan yol. Yani şuradaki kalan yol için diyeceğiz ki ilk 8 saniyede koştuğu yolun 2 katıdır. Burası x birimse arkadaşlar o zaman burası 2x olsun. Eğer ki ben x'i 8 saniyede koşuyorsam o halde 2x'lik kısmı arkadaşlar 2 katı olan ne yapacağım? 16 saniyede koşacağım. Yani 19 saniyede buradan buraya gideceğim. Ve 8 saniyede koştuğum 2 katında buraya gideceğim. O halde yarışı kaç saniyede tamamlamış olur? 19 burada, 16 burada. Toplayacağız arkadaşlar bu ikisini. O halde kaç gelecek buradan aradığımız yanıt? 35 olarak bulunmuş olur.